Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Geometrinin en önemli konusuna başlıyoruz arkadaşlar. Üçgende açıortay. Birçok arkadaşımızın geometride bıktığı, usandığı ve yapamadığı bir konudur arkadaşlar. Ama bu videodan sonra bütün arkadaşlarımın açıortayı yapacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi konumuza başlayabiliriz. Açıortay nedir arkadaşlar? Açıortay bir açıyı iki eşit parçaya bölen doğru parçasıdır. Yani bakın şurada bir doğrumuz var ve bu köşeden geldiği zaman arkadaşlar ben tabii ki zikzak yaptım fark edilmesi için, yoksa o doğrusal olarak ilerliyor ve alfa alfa ayırdığı zaman biz buna açıortay diyoruz arkadaşlar. Peki açıortayın en önemli tarafı nedir arkadaşlar? Kollara dikindiğimiz zaman kollara o kollarımız birbirine eşit diyoruz arkadaşlar ve başlangıçtan o dike olan mesafe de birbirine eşittir arkadaşlar. Bunun da mantığı çok basit. Eş üçgenlerden gelir. Burası alfa beta dedim. Burası alfa yine beta dedim arkadaşlar. Bakın bunlar benzer üçgen. Hatta eş üçgen hocam diyeceksin. Çünkü neden? doksanlar aynı kenarı görüyor kardeşim. O zaman diyorsun ki betalar da aynı kenarı görür, alfalar da aynı kenarı görür diyoruz arkadaşlar. Gelelim açıortay ikiye ayrılır. Birisi iç açıortay, birisi dış açıortay. İç açıortay adı üstünde üçgenin iç açısını bölen doğru parçasıdır. Dış açıortay ise üçgenin dış açısını bölen bir doğru parçasıdır arkadaşlar. Ve açıortayın bir gösterilme indisi ve harfi vardır arkadaşlarım. A'dan geldiğim için burada ne yapıyoruz? N A diyoruz arkadaşlar. Alttaki indis burada büyük yazılması gerekiyordu arkadaşlarım. Yani köşeden geldiği için onu göstermemiz gerekiyor. N de onun açıortay olduğunu göstermesi gerekiyor diyoruz ve N ile gösterdik. Peki iç teğet çemberinin merkezi nedir? Merkezler konusunda arkadaşlar bunları anlattım ama burada da değineceğiz tabii ki çünkü açıortayı anlatıyoruz. Bir açıortay buradan geldiğinde ve bir açıortay da buradan geldiğinde arkadaşlarım, üçüncü de eli mahkum buradan geliyordu ve oradaki kesişim noktası bizim iç teğet çemberimizin merkezidir. Peki bu iç teğet çemberimiz de şu mudur arkadaşlarım? Evet diyorsunuz ve içeriden bütün kenarlara teğet oluyor arkadaşlar bu çemberimiz. Açıortayda bir oran var, bir de teorem var arkadaşlar. Açıortay adı üstünde arkadaşlarım ortalayacak, yani oranlayacak arkadaşlarım. Yani şöyle x'in k'ya oranı, y'nin t'ye oranı diyoruz ve formülümüz de burada yazıyor. Bazen şöyle de olabilir. Yani x'in y'ye oranı, k'nın t'ye oranı desek de bir şey değişmez. Neden arkadaşlarım? Çünkü içler dışlar çarp çarpımı yaptığımızda bakın ne geldi? X T eşittir Y K geldi. Burada da X T Y K geldi arkadaşlar. Yani tabanla kollar orantılı veya açıortayın geldiğinde soldaki üçgenle sağdaki üçgen de orantılı diyebiliriz arkadaşlarım. Peki açıortayın uzunluğunu veren bir formül vardı. Bu neydi arkadaşlar? Bakın N A yani A'dan gelen açıortayın karesi yandaki kenarların çarpımı X çarpı Y eksi aşağıdaki kenarların çarpımı olarak yazarız arkadaşlar. Peki iç açıortayla ilgili alan formülü nedir hocam diye soracak olursanız hemen şuraya ben formülünü yazıyorum. Alan U çarpı R'dir arkadaşlar. Peki bu nedir? Nereden gelir ona bakalım. U dediğimiz şey yarı çevredir arkadaşlarım. Şuraya da yazıyorum.
R dediğimiz şey de yarıçaptır. Bu yarıçap iç teğet çemberinin yarıçapıdır. Peki bu açıortayı gördük. Bu açıortayı gördük arkadaşlar. Bu açıortayı da gördük. Burası iç teğet çemberinin merkezi oldu. Peki kollara dikindiğimiz zaman bu dikler birbirine nedir? Eşittir. Çünkü açıortayın kollarına ne dedi Cem Hoca biraz önce? İnen dikler eşittir dedi. Peki bir noktadan üç eşitlik çıkarsa ne olur arkadaşlar? Çember çizilir. Burada da iç teğet çemberinin gelişini görüyorsunuz bakın arkadaşlar. Peki gelelim o formülü nasıl bulacağız? Bakın şuranın alanı arkadaşlar C çarpı R bölü iki. Şuraya bakalım sevgili arkadaşlarım. B çarpı R bölü iki. Bir de şuraya baktım. A çarpı R bölü iki oldu arkadaşlar. Peki R bölü iki parantezinde A, B, C geldi. A, B, C nedir arkadaşlar? Bir üçgenin çevresidir ve iki U ile gösterilir. İkiler gitti. U çarpı R geldi. Formülümüzde zaten aşağıda çıkarıldığı gibi bulunuyor arkadaşlarım. Peki bir üçgenin iç teğet çemberinden, merkezinden kollara dikindiğimiz zaman o dikler ayrıldığı üçgenlerin yüksekliği ise, bakın şurada hemen çizelim arkadaşlar. Şöyle bir çember çizdim ve bu çemberden merkezden dikler inince köşeleri bir birleştirelim bakalım ne olacak. Şunlar bizim açıortaylarım. Bu ayrılan üç tane üçgen var arkadaşlar köşeler itibarıyla ve bu üç üçgenin yüksekliği aynıysa H aynı arkadaşlar. Peki taban nerede burada? Burası X olsun, burası Y olsun, burası da Z olsun arkadaşlarım. Yani H çarpı X bölü iki var, H çarpı Y bölü iki var, H çarpı Z bölü iki var arkadaşlarım. Yarıçapa burada H diyebiliriz. Sıkıntı değil. Peki H bölü ikiler sabitse alan kimle değişir arkadaşlarım? Tabanla değişir. Onun için burada diyoruz ki biz iç teğet çemberin merkezinden yükseklik indirildiğinde oradaki oluşan üçgenlerin tabanları alanlarla orantılıdır arkadaşlar. Bakın mesela burada demişim ki bizim burada R'miz var, R'miz var, yarıçapımız var arkadaşlar yani. Burada C, A, B bizim tabanlarımız, K'larımız da arkadaşlar yükseklikle bölü ikimiz var ya formülde, taban çarpı yükseklik bölü iki. Oradaki R bölü iki yani bizim e, sabitimiz oluyor arkadaşlar. K da sabit dedim. Gelelim dış açıortay arkadaşlar. En başta söyledim. Bir üçgenin dış açısını iki eşit parçaya bölen doğru parçasına biz dış açıortay diyoruz. Dış açıortay, dış açıortaydaki e, mantık da şudur arkadaşlarım. Şimdi dış açıortayı çizdiniz bakın. Şöyle yine belli etmek için zikzak yaptım. Yakın olan siz de benim dediğim gibi ezberlerseniz güzel olur. Çünkü dış açıortay bazen arkadaşlar görülmüyor. Dış açıortaya yakın olan kenar B, uzak olan kenar C. B'nin C'ye oranı diyorsun. B'ye kadar olan mesafe dış açıortayın indiği yerden K diyorsun ve C'ye kadar olan mesafe ise A artı K dedik. Çünkü tamamı diyoruz arkadaşlar. Ve bunlara biz orantılamasını, orantılamasını yapınca da oradaki gerekli yeri buluyoruz. Peki bunun mantığı nereden geliyor? Onu da hemen bir yüzeysel anlatayım size. Şimdi şurada bir üçgenimiz var güzel kardeşim. Bak şöyle.
Şu bizim dış açıortayımız oldu. Şuna ben A dedim. Buna B dedim. Harfler aynısı olmayabilir yan tarafta. Problem değil arkadaşlar. Buna C dedim. Buna da D dedim. Şimdi güzel kardeşim bak şuradan bir paralel attığın zaman şuna zaten alt tarafta da gösterdim ama mantığını bir de söylerken duyarsanız güzel olur arkadaşlar. Bakın burada Z kuralı var. Z kuralından burası da çizgi oldu. O zaman diyorsun ki hocam burası da A'dır diyorsun. Ne geldi? İki tane paralel geldi. İki paralel gelince ne yaparız biz? Benzerlik yaparız. Yani A'nın B'ye oranı, C'nin C artı D oranı. Bakın arkadaşlar yandaki formülün aynısı geldi. Geldim dış açıortay uzunluğuna. Yani dış açıortay uzunluğu da hemen bir önceki sayfaya geri geldim arkadaşlarım. M'yi arıyorum. M'nin karesi diyorsun güzel kardeşim eşittir. Biraz önce üsttekiler eksi alttakiler demişti iç açıortayda. Burada da tam tersi. Alttakiler eksi üsttekiler. Yalnız alttakileri çarparken şöyle çarpacaksınız. K çarpı tamamı yani A artı K diyorsun. Eksi üsttekiler C çarpı B oluyor sevgili arkadaşlar. Bu da bizim dış açıortay uzunluğumuzu veren formüldür. Bir üçgende iki tane dış açıortay arkadaşlar, bir tane de iç açıortay kesiştiği zaman biz o noktaya arkadaşlar dış teğet çemberinin merkezi diyoruz. Burada iki tane dış bir tane iç olmasının sebebi de şudur. Üçüncü dış açıortay farklı bir yere gidiyor. Bakın bak şimdi. Burası dış açıortay. Bu da dış açıortay. Bunu uzattığımız zaman buradan da bir dış açıortay geliyor. Geometride şöyle bir şey yoktur arkadaşlar. Ya ben burada kalmayayım da yanlarına gideyim işte burada kesişim yok arkadaşlar. Eğer o gidemiyorsa onun iç açıortayını alırsın. O zaman buraya da K noktasına dış teğet çemberinin merkezi dersiniz. Peki gelelim arkadaşlar dış açıortayla ilgili alan formülü. Fazla sık gelmiyor ama yine de bilmekte fayda var. Eksik bir bilgimiz olmasın. Peki alan nedir diyorum peki dış teğet çemberiyle ilgili. U neydi? Yarı çevreydi arkadaşlar. U'dan kenarı çıkartıyorum ve o çemberin yarı çapıyla çarpıyorum. Neden o çember dedim? Çünkü bir üçgende üç tane dış teğet çemberi vardır. Birisi bu kenara teğet, birisi bu kenara teğet, birisi de bu kenara teğettir arkadaşlar. Onun için bu üçgenin alanını üç şekilde yazarız. Birisi A kenarına göre zaten yazdım. B kenarına göre yazarsam U eksi B çarpı R B, U eksi C çarpı R C de benim alan formülümdür ve bunların hepsi birbirine arkadaşlarım eşittir ve o üçgenin alanıdır bu bulduğumuz formül. Evet, burada söylediklerimi bir daha tekrar etmek gerekirse arkadaşlar bir üçgende bir tane iç teğet çemberi vardır. Bir tane de bir tane iç teğet, üç tane de dış teğet çemberi vardır. Bakın şunları koyduklarım dış teğet çemberleri. Bu da bizim iç teğet çemberimiz oluyor. Peki bir doğrusal çizgi üzerinde iki tane açıortayımız olursa, bakın birisi bu, birisi bu arkadaşlarım. Burada zaten doksan olduğunu görüyorsunuz ama bazen sorularda tabii ki şurayı vermiyor vatandaş. O zaman diyeceksin ki hocam burası alfa alfa, burayı doksan verirse eğer burası beta, burası da beta diyorsun. İki açıortay arasındaki açı kaçmış arkadaşlar? doksan dereceymiş. Gelelim örneklerimize. Bize altı verilmiş, sekiz verilmiş, A D'yi istiyor. A D kim arkadaşlar? Açıortayın uzunluğu. Ben buraya x dedim güzel kardeşim. altı ile sekiz verildiyse ikiye böldüm burası üç K, ikiye böldüm burası dört K. Peki B C kaç verilmiş? yedi verilmiş arkadaşlar. Burada da yedi K yedi ise K'mız bir geldi. Peki o zaman üç K üç oldu, dört K dört oldu arkadaşlar. Gelelim açıortay formülüne. Neydi? Biraz önce Cem Hoca ne demişti? X kare yandakilerin çarpımı altı çarpı sekiz eksi alttakiler çarpımı üç kere dört on iki, otuz altı, kökünü alırsam x buradan altı gelir sevgili arkadaşlar. Gelelim farklı bir örneğimize. beş var, üç var, dört kök iki var arkadaşlar. B C'yi istiyoruz. Bakın burada bir açıortay var. Açıortay buradan geldi. Burası üç ise hemen buraya üç K'yı yapıştırıyoruz. Burası beş ise buraya beş K'yı yapıştırıyoruz ve hemen açıortay formülünü yapacağız. dört kök ikinin karesi otuz iki eşittir diyorsun yandakilerin çarpımı. Yani beş çarpı beş K. Buradan yirmi beş K geldi arkadaşlar. Eksi diyorum alttakilerin çarpımı üç çarpı üç K. Yani buradan da dokuz K geldi. Buradan on altı K otuz iki ise K da buradan iki geldi. B C istiyoruz. Yani beş K kaç gelir arkadaşlarım? on geldi. Evet, sıra geldi diğer örneğimize. dört var, beş var arkadaşlar. X istiyorum ve A artı B ise on sekiz vermişim. O zaman direkt burası buraya dört K diyor. Burası buraya beş K'sın kardeşim sen diyor. Ve dokuz K size on sekiz verildi buradan dolayı. K buradan iki geldi. Bizden istediği şey C D uzunluğu. O zaman dört K sekiz, beş K on diyorsun. Hemen açıortay teoremi, yani açıortay uzunluğunu veren formülü yapıştırıyoruz. X'in karesi eşittir diyorsun. Yandakilerin çarpımı on çarpı sekiz seksen eksi dört çarpı beş yirmi. Buradan da altmış geldi arkadaşlarım. Bunun karekökünü alırsak iki kök on beş geliyor cevabımız. Evet, gelelim açıortayla ilgili alanlara arkadaşlar. Burada hemen şuna bakacağız. Ne demiştik? Açıortayların kesim noktasından indirilen dikmeler birbirine eşit olduğu için alanlar tabanlarla orantılıdır. Yani burada eğer üçe altı geliyorsa arkadaşlar altıya on iki gelecek, yediye de on dört gelecek diyeceğiz. Ve S ikiden S biri çıkart diyor vatandaş. O zaman cevabımız iki oluyor arkadaşlar. Gelelim dış açıortayla ilgili bir uzunluk sorusu. üç var, sekiz var, X var, altı var ve Y var arkadaşlar. Hemen dış açıortaya yakın olan kenara bakalım. üç, uzak olan kenar sekiz. O zaman üç bölü sekiz diyorsun. üçe kadar olan mesafe altı, sekize kadar olan mesafede altı artı Y. E bu iki katıysa bu da iki katı olacak. on altı. O zaman Y'miz bizim on geliyor sevgili arkadaşlar. Bizden bir de ne istiyordu arkadaşlarım? Şurası X olacak. Şu X, şu da X oldu arkadaşlarım. Çünkü altı artı altı artı X olacak. Y'yi bulmaya geldik. Y'nin karesi eşittir diyorsun. altı çarpı bunu on bulduğum için on altı diyeceğim. altı çarpı on altı eksi üsttekilerin çarpımı yani sekiz çarpı üç. Buradan da yirmi dört geldi. Y'nin karesi buradan doksan altı eksi yirmi dörtten yetmiş iki geldi. Kök dışına da altı kök diye çıkar arkadaşlarım. Bu bulduğumuzda bizim y imiş diyoruz. Gelelim son sorumuza arkadaşlarım. Konu anlatımımızdaki iki var, sekiz var. Size üç tane eşit verilmiş. B A D Şurası alfaymış arkadaşlar. A B D burası alfaymış arkadaşlarım. D B C burası da alfaymış diyoruz. iki var, sekiz var. Sizden istediğim şey A C uzunluğu nedir? ikiye K geliyorsa sekize dört K gelir diyeceğim. Burada bir ikizkenar var. Burası ikizkenar olduğunu gördün zaten. K K dedin. Açıortay teoremi yani uzunluk formülünü uygulayacağız. Açıortayın karesi iki çarpı sekiz on altı eksi K çarpı dört K diyeceksin. Yani dört K kare. Buradan da beş K kare eşittir on altı. K karemiz buradan on altı bölü beş. Kökünü alırsak arkadaşlar dört kök beş bölü beş geliyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi konu anlatımımızı bitirdik. Bir sonraki videoda soru çözümlerine başlıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.